Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir çiçek bakımı videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda birçok evin misafiri olan bu güzel çiçeklerimizi hem tanıyacağız, hem tanıtacağız, hem de saksı değişimini gerçekleştireceğiz. Bitki hakkında, çiçek hakkında bilinmesi gereken bütün bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağız bu videomuzda. Videomuza hoş geldiniz. Öncelikle kullanacağımız materyalleri hemen size tanıtalım. Şöyle bir saksı kullanmayı düşünüyoruz ve bu saksıya dört farklı sıklamen çiçeği dikeceğiz. Dikim esnasında ana malzeme olarak torf kullanacağız. Bakın şu şekilde. Bunun yanı sıra da tarım perlidi, solucan gübresi, lav kırığı ve bir miktarda kükürt kullanacağız. Öncelikle şu yaramaz kediyi buradan uzaklaştıralım. Git bakayım sen. Git hadi. Git buradan. Git. Bak işimiz var. Gelme. Gelme. Yapma. Arkadaşlar, sıklamen çiçeği değişik isimlerle dilimize geçmiş bir buhuru meryem çiçeği olarak dilimize geçmiş, mükemmel kokuları dolayısıyla bazı türlerinin çok güzel kokuları vardır. Bu kokuları dolayısıyla buhuru meryem çiçeği olarak adlandırılmış. Görüntüleri itibariyle de bakınız, şu görüntüye bakınız. Tavşan kulağına benzediğinden dolayı tavşan kulağı çiçeği olarak da adlandırılmıştır bazı yörelerde. Aslında bu bitki çuha çiçeğigiller familyasına ait önemli bitkilerden birisidir. Farklı bir yaşam döngüsü vardır. Normalde çiçekler kış dönemi bittikten sonra ilkbaharla birlikte yeniden bir büyüme ve atağa kalkma evresine geçerken bu bitki farklı bir yaşam döngüsüne sahiptir. Bu bitki ne yapar? Bu bitki sonbaharda yeniden bir canlanma, atağa kalkma ve yeni yaprak çıkartma, çiçek açma dönemine girer. Sonbaharda ve ilkbaharın ortasına kadar ki o soğuk dönemde bitkinin gelişme evresidir, çiçek açma evresidir ama baharın ortasından yazın sonuna kadarki sürede de dinlenme dönemine girer. Yani çiçek açmaz veya işte tek tük çiçek açar, yapraklarını soldurabilir, tamamen yaprakları kuruyabilir veya yaprağı üzerinde kalmış olsa bile cansız bir görüntü arz edebilir. Bu gayet normaldir çünkü bu çiçek soğuğu seven, serin havaları seven bir bitki olması dolayısıyla havalar ısınmaya başladıkça böyle uyku pozisyonuna geçer. İşte o dönemde bitkiye çok fazla müdahale etmemek gerekir.
Sonbahar ve kış dönemi, yani serin havalar bitkinin canlılık dönemidir, çiçek açma ve yeni yaprak çıkarma dönemidir. Hatta bölünerek çoğalma dönemidir. Bahardan sonraki dönemde ise bitki artık uyku pozisyonuna geçer, çiçekleri solar, yaprakları da kuruma riski ile karşı karşıya kalabilir. Yaklaşık yirmi farklı çeşidi vardır. Çuha çiçeğigiller familyasına ait sıklamen çiçeğinin e, değişik tabirleri vardır arkadaşlar. Telaffuzları daha doğrusu siklamen veya sıklamen şeklinde, biz sıklamen olanını tercih ediyoruz. Bu çiçek her evde, ben küçük çocukluğumda bile hatırlıyorum, köyümde rahmetli annem değişik modellerini yetiştirirdi. Böyle bizde pembesi vardı. Özellikle işte yirmi üç Nisan gibi ya da işte yirmi dört Kasım gibi öğretmenler gününde öğretmenimize en güzel hediye olarak götürür, hediye ederdik. Aslında bu çiçeğin çok güzel bir anlamı da varmış. Sıklamen aşk demekmiş arkadaşlar. Böyle sevdiğiniz insanlara, özellikle erkek arkadaşlar, sevdiğiniz bayanlara bu güzel çiçeği hediye ederseniz en güzel hediyelerden birisidir. Aşk anlamı, daha doğrusu aşkın başlangıcı anlamına gelirmiş sıklamen çiçeği. Böylesine güzel bir anlam da yüklemişler atalarımız bu çiçeğe. İşte bu çiçeği şimdi güzelce dikeceğiz ve hem de aynı zamanda toprak yapısı ile ilgili hem de yaşam döngüsü ile ilgili çeşitli bilgiler vermeye devam edeceğiz. Önce şöyle bir saksımız var. Bu bitki çok derin saksıya ya da geniş saksılara dikilmez. Biz normalde aslında bir tane çiçek alacaktık. Bakınız, bir tane çiçek alacaktık ama dün gitmiş olduğumuz peyzaj bitkileri satan yerde çok az rastlanan böyle iki renkli bir sürü sıklamen çiçeğine rastladık. Ya hepsi birbirinden güzeldi, hepsi hoşumuza gitti. Dedik ya bunların hepsini alalım. Normalde bu çiçekler tek renkli olur. Yaklaşık beş altı farklı renkleri vardır. İşte pembesi, fuşyası, kırmızısı, al rengi, moru, beyazı, açık pembesi vesaire bu tarz renklerde renkleri vardır. Ama böyle iki renkli olan çiçeklerinin yaprakları iki renkli olan çok nadir bulunur. İşte tesadüf etti, biz de bu güzellikleri görünce dedik hepsini alalım. O zaman şimdi bir tane almayı düşünürken şöyle bir saksıya dikme niyetimiz vardı. Dört tane alınca o zaman bunu iptal ettik. Şöyle büyükçe bir saksı aldık. Yan yana hepsini dikelim ve e, görsel bir e, böyle şölen oluştursun bize düşüncesiyle. Şimdi çok fazla derin bir saksıya ihtiyaç duymazlar.
En önemli dikkat edeceğimiz şey dikim esnasında şu alttaki deliklerin, drenaj deliklerinin açık olduğunu görmek. Bakınız burada altı tane drenaj deliği var. Bakın şöyle bir hata yapmayalım arkadaşlar. Bu tarz saksılarda şimdi burada da altı tane tümseklik var. Bunu buraya koyduğumuz zaman bu deliklerin yüzde sekseni hatta yüzde doksanı kapanacak. O zaman ne yapacağız? Biz ilave delikler açmamız gerekiyor. Hemen şöyle bir çivimiz, şöyle de bir çakmağımız var. Evet, bakınız arkadaşlar şu şekilde bir delik açtık. Çokça küçük küçük delikler açtık. Geri tekrar alt tabakasını yerine yerleştirelim. Bakın o büyük delikleri şöyle tabaka yerine yerleştiği zaman delikler geri kapandı. Yani sadece bizim açtığımız delikler kaldı açık olan. Evet, buna dikkat edelim. Mutlaka bol miktarda delik açalım saksısının içerisine. Şimdi önce bir miktar torf koyalım. Arkasından biraz tarım perliti döktük. Yine pomza taşı, lav kırığı bundan döktük. Ve yine bakınız solucan gübresi döktük. Bir miktarda kükürt şöyle hafiften üzerine sepeledik. Tamamdır. Şimdi bir harman yapalım. Şimdi e, torf besleyici içeriğinden dolayı bütün çiçeklerde saksı toprağı olarak kullanılır. Tarım perlidi su tutucu, nem tutucu özelliği dolayısıyla birçok saksı bitkilerinde olmazsa olmaz bir materyaldir. Tarım perlidi. Yine pomza taşı da, lav kırığı da önemli bir tarım ürünüdür. Bu da aynı zamanda hem su tutucu özelliği hem de bitkiyi besleyici özelliği ile bilinir. Lav kırığı. E, solucan gübresinin bitkilere çok fazla faydası vardır. Saçak köklenmeyi arttıran, aynı zamanda toprak içerisindeki mantarlanmayı önleyen, birçok hastalığa doğal olarak çözüm bulan bir materyaldir bitkilerde solucan gübresi. Peki kükürtü niçin attık? Kükürt de bu bitki, sıklamen bitkisi kireçsiz toprakları sevdiğinden dolayı böyle biraz e, kireç oranını azaltmak ve e, alkalilik oranını arttırmak, toprağın P H seviyesini düşürmek amacıyla böyle bir uygulama yapıyoruz. İçerisine hafiften de bir kükürt karıştırdık. Siz normal bir torfun içerisine de dikebilirsiniz. Bu kadar zengin olmasına gerek yok. Biz biraz da böyle bu güzel bitkilere daha yaşam kalitesi yüksek bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi zor bulunduğundan dolayı bu iki renkli olanları biraz daha önem gösterdik topraklarını hazırlarken.
Şimdi arkadaşlar, bu bitkiler için derler ki soğanlı bir bitkidir. Ama soğanlı bitkilerin özelliklerini çok fazla göstermez. Neden? Bizim bildiğimiz soğanlı bitkiler nedir onlar işte? Sümbül, nergis, freza gibi soğanlı bitkilerin özelliklerini arz etmez. Bu bitkiler genelde yaz sonuna doğru tamamen ölürler, yok olurlar. Yani toprağın üzerinde ne bir çiçeği ne bir yaprağı kalmaz. Ama havalar ısındıktan sonra bu bitkinin çiçekleri ortadan kalkmış olsa bile yaprakları tamamen kurumaz. Yani soğanlı bitkilerin özelliklerini tam arz etmez. Zaten dibindeki yumru da soğana benzemiyor. Ben de patatesli bir bitki diyorum yani patatesi daha çok andırıyor dibindeki yumru kısmı. Hatta şimdi çıkarttığımız zaman e, görebilirsek size gösterelim. Mümkün mertebe toprağını dağıtmamaya çalışmak lazım saksı değişimi esnasında. Evet. Bunun içerisinde şöyle şu büyüklükte falan yaklaşık olarak patatese benzer bir yumru olacak. İşte o yumru her sene yeni yaprak çıkartır, her sene yeni bu şekilde çiçek çıkartır. Bitkinin kalbi, ana gövdesi o yumrudur. Şöyle belli aralıklarla bitkilerimizi yerleştirelim. Bizim aldığımız saksı bir miktar sanki dört tane çiçeğe küçük geldi. Ama artık yapacak bir şey yok. Böyle icap etti, böyle oldu. Sağlık olsun. Şöyle belli aralıklarda çiçeklerimizi saksılarından çıkartıp bizim saksımıza yerleştirdik. Şu aradaki boşlukları da şimdi elimizle dolduralım. Bakın arkadaşlar, şu yaprağının güzelliğine bakın. Biraz böyle böbreği andırır, biraz da kalbi andırır. Özellikle sevenler, aşıklar bu çiçeğin aşk çiçeği olduğunu bu yaprağındaki bu kalp görüntüsünden dolayı söylemişler herhalde. Peki bu arada başka bilgiler de verelim size. Bu çiçek nasıl çoğaltılır? Bu çiçek iki hatta üç farklı yolla çoğaltılır. Birincisi tohumundan çoğaltılır. Bakın mesela şu arkadaşlar çiçek açmış, şu şekilde çiçek açmış. Çiçek açtıktan sonra bir süre sonra bakınız artık bu geçmek üzere şu çiçek. Çiçek de geçti ya, şu hale geldi. Bu hale geldikten sonra dura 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 burada bir meyve ortaya çıkar. Gördünüz mü? Şu sıklamen çiçeğinin meyvesidir. Bu biraz daha durduktan sonra burası artık yavaş yavaş kurumaya başlar. İşte bu kuruma zamanında buradan kesersiniz. Burayı ufaladığınız zaman içinden minik minik tohumları çıkar. O şekilde çiçeğinizi çoğaltabilirsiniz. Birinci çoğaltma yöntemi tohumdan çoğaltma.
İkincisi, en alttaki böyle yaşlı yaşlı diyebileceğimiz yaprakların bir tanesini böyle kesersiniz, suyun içerisine koyarsınız, su içerisinde de köklenme olur. Ama biraz düşük bir ihtimaldir yapraktan köklenme. Su içerisinde, hatta toprak içerisinde de yapraktan köklenme ihtimali vardır. Düşük de olsa bu ihtimali de göz önünde bulundurun. Bir diğeri de biraz evvel bahsettik ama size gösteremedik, dibindeki yumrudan çoğaltmadır. O yumru yeni yumrular verebilir, yeni minik minik yumrular ortaya çıkartabilir. Hani patatesin büyüme mantığına göre bir tane patatesi ekersiniz, oradan bir bitki çıkar, sonra yanından yeni küçük küçük patatesler ortaya çıkar ya. Aynı onun gibi bu bitki de o şekilde yeni minik yumrular ortaya çıkartabilir. Ya o yumruları ayırır, yeni bir saksıya dikersiniz, bu şekilde çoğaltırsınız veya mevcut büyük yumrusunu çiçeğin, bitkinin uyku döneminde, yani işte ilkbahar sonu ve yaz döneminde üzerindeki çiçekler kurumuş, ölmüş, hatta yaprakların büyük bir kısmı sararıp solmuş, öyle bir dönemde ana patatesini diyelim ikiye bölersiniz steril bir bıçakla, farklı farklı saksılara dikersiniz. Sonbahar başında da o farklı patateslerden yeni bitkiler ortaya çıkabilir. Böylece çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar saksımızı doldurduk toprakla. Nasıl sulayacağız? Normalde eğer ki siz bu bitkiyi evinizde tutuyorsanız oda sıcaklığında bir su sıcaklığı ile sulamanız gerekir. Eğer ki bahçenizde ise normal bir çeşme suyu ile şu yapraklarına değdirmeden ve çiçeklerine değdirmeden, özellikle şu bitkinin merkezindeki yumrusuna suyu değdirmeden, çünkü eğer ki orası çok fazla ıslanır ve sürekli su içerisinde kalırsa yumru kısmı bitki çürüyebilir. Bundan dolayı da sulamayı bu şekilde tepeden yağmurlama şeklinde değil, dipten yapraklarına ve çiçeklerine değdirmeyecek şekilde şöyle bir sulama uygundur. Şimdi gelelim sulama ile ilgili bilgilere. Bu bitkiyi, sıklamen çiçeğini nasıl sulayacağız? Sonbaharda ve kış döneminde haftada bir sefer, ilkbahar ve yaz döneminde de haftada iki sefer sulamak gayet uygun olur. Neden? Çünkü bu bitkinin ihtiyaç duyduğu su yaz döneminde fazlalaşır, kış döneminde azalır. Dedik ki arkadaşlar bu bitki ilkbahar sonlarına doğru, yani bitki artık böyle havalar ısındıktan sonra uyku pozisyonuna geçer dedik. İşte bu dönemde bitkiye çok fazla su vermek, saksısını değiştirmek, ikide bir işte kurcalamak, bilmem bir şeyler yapmak, yapraklarıyla oynamak çok uygun değildir. Uyku döneminde aynı insanlar da öyle değil miyiz yani? Uyurken birisi bizi rahatsız ettiği zaman çok sinirleniriz değil mi? Aynı bu bitkide uyku döneminde rahatsız edilmekten hoşlanmaz.
Mümkünse saksısını değiştirmeyin, e, suyu az miktarda verin ve herhangi bir şekilde konum değiştirmeyin. Yani dışarıdan içeri almayın, içeriden dışarı çıkartmayın. Bu dönemde hiçbir işlem yapmayın. Ama artık böyle yazın sıcaklığı geçti, havalar serinlemeye başladı, bitki artık kendine gelmeye başladı. İşte bu dönemde gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz, yerini değiştirirsiniz, aydınlık bir konuma koyarsınız vesaire. İşte o sonbaharla e, kış dönemi içerisinde bol miktarda işlem yapabilirsiniz. Peki saksı değişimi için en uygun zaman dilimi ne zamandır? İlkbaharın ortasıdır. Yani işte Nisan ayı, belki Mayıs ayı içerisinde saksısını değiştirmek gayet uygundur. Biz bu bitkileri yeni aldık. Herhangi bir saksı değişimi e, yapmadık. Sadece eski saksısını e, yeni saksılarımızın içerisine koyduk. Toprağını dağıtmadan kenarlarına toprak ilavesi yaptık. Ama ileriki bir zamanda saksı değişimini yapacaksak bundan sonra, şu anda Şubat ayı içerisindeyiz. Ama bundan sonraki değişmelerimizi Nisan veya Mayıs ayları içerisinde gerçekleştirmemiz gerekir. Arkadaşlar dedi ki değişik değişik formları vardır. İşte ülkemizde de yaklaşık yirmi çeşit sıklamen bitkisi olduğunu söyledik. Bunların on altı tanesi sadece ülkemizde yetişen türleriymiş. Dünya üzerinde de değişik yerlerde değişik modelleri olmakla birlikte en güzel sıklamen yetişen ülkelerden birisi Türkiye'dir. İşte bu güzel çiçeği siz de evinizde gönül rahatlığıyla besleyebilir, büyütebilir, barındırabilirsiniz. Çünkü bakımı çok kolaydır. Diğer hassas narin bitkilere göre daha bakımı kolay, sulaması kolay, böyle vara yoğa hasta olmayan, kolay kolay yaprak dökmeyen veya işte sürekli üzerinde çiçek barındıran bir bitkidir. Biz dedik ki arkadaşlar, sonbaharda çiçek açmaya başlar. Sonbahar ve kış döneminde çiçeklerini bol bol açar. İlkbahar ortasına doğru artık yavaş yavaş çiçeklenme dönemi biter. Ama siz bu bitkiye iyi bakarsanız her zaman da çiçek açabilir. Ben yaz kış hiç fark etmeksizin bu bitkilerin çiçek açtığını biliyorum. İyi bakımla ilgili biraz da böyle. Bu bitkilerin bazı modelleri sonbaharda ve kışta çiçek açarken bazı modelleri de ilkbaharda ve yazda açmaktadır. Yani almış olduğunuz bitkinin türüne, alt türüne göre bir miktar çiçek açma dönemleri değişebilmektedir. Bunları da söyleyelim. Peki nerede muhafaza edeceğiz? Biz arkadaşlar Akdeniz iklimindeyiz. Biz balkonumuzun direkt güneş almayan, güneş ışığı almayan bir konumunda muhafaza edeceğiz. Ama siz e, karasal iklimdeyseniz kışın şiddetli geçtiği zamanlarda mutlaka evde bulundurun. Ama kışın şiddeti geçtikten sonra balkonunuza alabilirsiniz, bahçenize çıkartabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü bu bitki diğer bitkilere göre daha serin ortamlarda rahat eden, hafif esinti alan, esintiyi seven bir yapısı vardır. Bundan dolayı da Gönül rahatlığıyla her yerde yetiştirebilirsiniz. Gayet güzel bir bitki tercihidir. Gerek bahçenizi güzelleştirmekte, gerek balkonunuzu güzelleştirmekte, gerekse evlerinizin salonlarını güzelleştirmekte en önemli tercihlerden birisi de sıklamen, sıklamen çiçeğidir. Peki ben bu bitkiyi evde tutacağım ama evin neresinde tutayım? Eğer ki kalorifer yanıyorsa veya işte bir ısı kaynağı varsa, soba gibi buna benzer ısı kaynakları varsa ısı kaynaklarına en uzak yerde, hatta evinizde bir salonda mesela veya bir oturma odasında soba veya buna benzer ısı kaynağı varsa ısı kaynağının olmadığı bir yere koyun. Yani siz salonda oturuyorsunuz, kaloriferi açtınız salonun ama oturma odası kışın soğuk. İşte beş altı derece, yedi sekiz derece falan, işte bu çiçeği orada bulundurun. Diğer bitkilere göre daha serin ortamları seven bir bitkidir. Bu bitki arkadaşlar bazı türleri eksi otuz dereceye kadar dayanabilmekte. Tabiatta doğal alanlarda karın altında bile çiçek açan sıklamen bitkileri mevcutmuş. Bu bitki bu arada tabiatta doğal ormanlık alanlarda kendi kendine hafif gölgeli, ağaçların gölgesinin vurduğu gölgelik alanlarda kendi kendine yetişebilen bir bitkidir. Yani bir dağ çiçeğidir tabiri uygunsa. İşte güzel kokanı da bulursanız değmeyin keyfinize. Ormana böyle geziye veya işte yürüyüşe gittiğiniz zaman mutlaka gözünüz bu çiçeklerde olsun. Bunlardan bulursanız böyle kökünden kökleyip getirebilirsiniz. Çok güzel böyle doğal yabani olanları muhtemelen daha güzel kokacaklardır. Bu çiçeklerin herhangi birisinin kokusu yok maalesef ama tabii görsel güzellikleri harika gerçekten de. Size de şiddetle tavsiyemizdir. Sıklamen çiçeğini, bitkisini yetiştirin ve evinizi, çevrenizi güzelleştirin. Bu bitkinin arkadaşlar yapraklarının küçük olanları var. Bunlar hemen hemen hepsinin yaprakları küçük modelli. Bazılarının yaprakları daha büyük, böyle kocaman yapraklı olanlar var. Onlar genelde tek renkli çiçek açıyorlar. Bunlar iki renkli çiçek açtıklarından dolayı yaprakları bir miktar küçük. Hatta bakınız şunun yaprakları daha minik böyle. Küçük çaplı bitkilerin alt türlerinde farklılıklar olabilir. Ama genel yaprak yapısı ve genel çiçek görüntüsü bu şekildedir. Peki bu çiçeğin hastalıkları var mıdır? Hastalıkları iyi baktıktan sonra çok fazla hasta olmazlar. Bu bitki direkt güneş ışığı alırsa yaprakları kurumaya, sararıp solmaya başlayabilir. Bundan dolayı da direkt güneş ışığından uzak tutarsanız bitkiniz sağlıklı yetişir. Böyle aşırı rüzgarlı ortamlardan uzak tutmanız gerekir. Çünkü böyle fazla rüzgar bu bitkinin yapraklarının kurumasına sebep olabilir. Başka bitkinin diplerinde herhangi bir börtü böcek çıkarsa bir miktar saksısına kükürt karıştırırsınız. Bu kükürt de bu toprağın içerisinde çıkabilecek her türlü zararlıları, makro zararlıları ve mikro zararlıları önler. Mesela ne yaparsınız? Şöyle atarsınız.
Ve elinizle de bir bıçak veya bir çöp yardımı ile karıştırırsınız şu şekilde. Böylece toprak içerisindeki zararlıları önlemiş olursunuz. Biz biraz evvel saksıyı oluştururken içeriğine kükürt de karıştırdık. İnşallah bu saksının içerisinde herhangi bir zararlı barınmayacaktır. Yapraklarını bir böcek yiyebilir, şu şekilde delikler oluşturabilir. Böylesi zamanlarda da Arap sabunu ile fıs fıs yaparsanız, böylesi zamanlarda Arap sabunu ile şu şekilde fıs fıs yapabilirsiniz. Evet, Arap sabununun nasıl hazırlandığını gösteren bir videomuz var. O videoya havale ediyoruz. Arap sabununu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Genelde Arap sabununu yaprakların üzerine fıs fıs yaparsınız. Çiçeklerine fazla değdirmemeye çalışın. Çiçeklerin e, dökülmesine sebep olabilir. Ondan dolayı da sadece yaprak kısımlarına atarsanız e, sıkıntıyı çözmüş olursunuz. Zaten zararlılar genelde bu yaprakları yemeye geldiklerinden dolayı yapraklarına atılır. Çiçeklerine Arap sabunu atmasanız daha uygun olur. Evet, hastalıkları hakkında da bilinebilecek temel bilgileri söyledik. Böylece videomuzun geldik sonuna. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere e, sıklamen bitkisini tanıttık. Yeni satın almış olduğumuz bitkilerimizi gösterdik. Bu güzel rengarenk, hoş, güzel görünümlü çiçekleri size tanıttık ve bu bitki hakkında genel bilgiler edinmeye çalıştık. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir çiçek bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Çok güzel oldu ya. Çok güzel görsel güzelliği oldu yani. Bunu balkonumuzun şu köşesine koyalım. Orada güzel güzel çiçek açsınlar bunlar.